Söke'de 2024 yılının ilk sabahı oldukça sakin, tek tük iş yerlerinin açıldığı dikkat çekiyor. Sanıyorum daha önümüzdeki günlerde, saatlerde açılışlar devam edecek ama sakin bir yılbaşı sabahı. Üzerinde bulunduğum cadde İstasyon Caddesi. Bu cadde sürekli olarak hareketlidir ama bu sabah oldukça hareketsiz. Özellikle yılbaşı kıyafetlerinin satılacak olan iş yerlerinin açık olduğunu görüyoruz. Kıyafet, gıda gibi iş yerleri yavaş yavaş açılmaya başlanmış durumda.